Merhaba arkadaşlar. Kurt Doruk kanalına hoş geldiniz. Ben Doruk. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte televizyondan oyun oynuyoruz.
Evet.
Yes.
Yes.
Eymen arkan altından geliyor.
Sen
Vur vur vur.
Nasıl girersin?
Sen nasıl gelirsin be altımızdan?
Lay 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 lay.
Vur şunu, vur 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 vur. Hadi gelsin, vur. Vur ah be.
Adamların hepsini dolma yapacağız, değil mi?
Dolma oldular aynen.
Evet. Patates de yapıyoruz, dolma da yapıyoruz.
Aynen.
İkisi.
Eymenciğim altından geliyor. Eymen, sakın altındaki şu şeyi almasın. Parmağımın üstündekini.
Ah! Bir kere camı
Ölüyordu. Ölüyordum.
O tamir almamız gerek.
Alttan geliyor.
Sen kimin altından geliyorsun? Sen kimin altından? Kimin?
Selam ver Eymen.
Kimin altından?
Selam ver.
Ya ver ver. Ya.
Eymen.
Allah seni. Al. Sen ne yapıyorsun?
Görüşürüz arkadaşlar. Kamerayı kapatıyorum. Bay bay.